Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bugün Avakin Life'deki hesabımı tanıtacağım. Hepinizin değil de birçoğunuzun merak ettiği bu hesabımı bugün sizlere göstereceğim. Normalde hiç video çekmedim bu hesabımla. Hep yan fake hesabımla çekmiştim. Ve benim bir sürü de fake hesabım var level kastım. Ama sadece bir tanesiyle video çekiyorum onların. Bir iki tanesiyle, bir tanesiyle değil de orijinal hesabımı artık göstermek istedim ben de. Bu videoda arkadaşlık kodumu vereceğim. Eklemek isteyen ekleyebilir. Oradan mesaj atabilir. Ee, başka ne yapabilirsiniz? Ya işte eklemek isteyen eklesin, eklemek istemeyen de gerek yok yani, istemeyen de istek atmasın, bu kadar basit. Ee, hazır bu ekleme olayına değinmişken arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın abone olun. Kendi arkadaşlarınızla da benden bahsedin. Ekstradan Instagram'dan takip etmiyorsunuz. Instagram'dan da bir ya kendi orijinal, kendi real hesabınızdan takip etmenize gerek yok. Oyun adına açtığınız hesaplarınız varsa Instagram hesaplarınızı oradan takip edebilirsiniz. Instagram'dan istediğiniz zaman mesaj atabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da kendinizi gösterin, beğeni atın. Bir şekilde katkıda bulunun yani. Şimdi videoya başlayalım. Öncelikle avatarın genel hali bu şekilde. Yani ben bir kombin yaparım. Bir yıl boyunca o kombinle dolaşabilirim oyunda. Öyle çok kıyafet alan, çok kıyafetlere join yatıran birisi de değilim. Hatta bırakın join'i, Avakin'de X P kasan, yani level atlamaya çalışan birisi de değil. Benim için sadece boş sohbet, lak lak, başka bir olayım yok benim. Level kasmaya çalışsaydım eğer zamanından beri, zamanından değil, level kasmak isteseydim eğer şu an yetmiş yetmiş beş level olmuştum çok rahat bir şekilde. Ama canım istemedi. Sadece video çektiğim için giriyorum, çıkıyorum. Arada canım sıkıldıkça boş sohbet için giriyorum. Başka bir <laughs> girme sebebim yok. Profile bakalım öncelikle. üç yıl önce diyor. üç veya dört yıl işte, hemen hemen dört yıl olmak üzeredir. Neyse öyle sallamasyon yapmışım. E, hobilerim ya, futbol oynamak. Birkaç tane daha var da onları da artık başka bir videoda özel hayatımla ilgili soruları e, sorarsanız Bir video hazırlarım. Onunla ilgili ayrı bir video olur. Orada değinirim. Bak burada on bir tane evim var. sekiz yüz elli üç kıyafet, yirmi tane pet. Oğlum ben bu kadar hayvan ne ara almışım lan? Demek ki hediyelerden falan çıkmış. Her neyse, ben bunlara çok bakmıyorum ya. Çok ilgilenmiyorum açıkçası. Yani kendi evlerimle bile içine eşya falan koymuşluğum da yoktu. Yani oyunu sadece sohbet için oynuyorum. Aa, profilde arkadaşlık kodunu göstermeyi unuttum lan ben. Bakın arkadaşlar, arkadaşlık kodum bu. Ekleyebilirsiniz. İstekleri atın, ben kabul ederim. Stil bölümünde kıyafetlerde işte günlük kıyafet, ben nasıl normal hayatımda nasıl kıyafetler giyiyorsam oyunda da o şekilde kıyafetler almayı tercih ediyorum. Genelde sweatshirt ve siyah pantolon tarzında sıradan kombin yapıyorum. Çok abartılı bir şeyler yok bende. Ama dur, kanatlarımı göstereyim. Kanatlar nerede lan? Bakın bir, iki, dört tane kanadım var. Başka da yok yani. Ben herkese kanat atıyorum ama kendimi almıyorum. Yani dediğim gibi ne coin kasıyorum ne level kasıyorum. Hiçbir şey yaptım yok. Boş boş giriyorum çıkıyorum. Bu kadar. dört tane kanadım var. Bunlar bana yeterli. Ben zaten bir tanesini kullanıyorum. Başka kullandığım yok. Bakalım set kaç tane set varmış hesabımda. Oğlum iki, dört, beş, altı, yedi tane setim varmış. Başka yani çok cazip bir hesap. Çok az kullanıyorum. Ya gördüğünüz gibi çok fazla eşyam yok. Az ve öz var. Ben zaten çok çok az kullanıyorum bunları. Öyle düşündüğünüz kadar her şey yok yani hesabımda. Bence bir insana zaten iki tane set kullandığı, iki üç tane kombin, bir iki tane de kanat yeterli oyun için. Abartıya gerek yok ama bazıları tabii oyunu farklı oynuyor. Herkesin zevki farklı. Zevk anlayışı da farklı. Aynı arkadaşlar, yani hesabım bu kadar, anlatılacak başka bir şey yok. Zaten değinilecek noktalara değindim. Tipimi de kendime benzetmeye çalıştım açıkçası. Hafiften denedim. Oldu mu? Çok olmadı ama yapacak bir şey yok. Eldeki malzeme bu. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.